Merhaba arkadaşlar. Süper Ayı oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sefer şey hali, A F K hali belli, belli oluyor zaten arkadaşlar. Her yere çıktı bizde. Geçen bölümde arkadaşlar Kaplumbağa köyünü sekizde sekiz yapmıştık. Ne demiştim? Başka gün, yarın demiştim ama yarın atamadığım için özür dilerim. Yarın başka gün Kar, Kar Vadisi'ni yapacağım.
Arkadaşlar.
Değil mi?
Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğiz. Arkadaşlar bizde video kostümler açık.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz.
Gösterelim mi?
Biliyorsunuz zaten arkadaşlar diğer bölüm, bölümden. Şimdi, şimdi bakın arkadaşlar.
Abi yüzde üç yaptık. Yüzde sekiz.
Evet arkadaşlar, bekleyin iki dakika.
Sekizde üç.
iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, tamam.
Arkadaşlar burası neresi galiba? Arkadaşlar ben ne diyorum değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar modlarla olduğu için artık bizi öldüremiyorlar.
Bakın arkadaşlar.
Yine diyebiliriz.
Birinci ayımız böyle arkadaşlar. Bekleyin. Paraları alalım. İşimize yarayacak.
Arkadaşlar burada yüzde bir beşti var biliyorsunuz.
Birinci bu arkadaşlar.
Zaten vuramıyorlar. Arkadaşlar vuramıyorlar zaten onlar.
Evet.
Arkadaşlar biz vurabiliyoruz. Onlar vuramıyorlar.
Sandık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Scooter'ları ilk defa alacağız.
Arkadaşlar biliyorsunuz geyik.
Evet arkadaşlar, zaten scooter videosunda gösterdik.
Ama Aa, aa, arkadaşlar. Aa, bölümde üç tane var.
Ne var? Scooter. Değil mi?
Arkadaşlar o bölümde üç tane var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bizi vuramadılar. Yine vuramadı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar onlar vurabiliyor. <laughs> Hepsi bize daldı.
Evet.
Abiyle bizi çağırıyor. Değil mi?
İkinci ayımız arkadaşlar.
Kapıyı arayayım.
İkinci ayımız şu arkadaşlar.
Zaten gördünüz nasıl gideceğimizi.
Ha, bir yapmasana bir. Oradan üstüne tıklamayı denesene. Dene.
Aha.
Denesene orada oraya.
Bekle.
Dene. Hayır. Niye zıplamaya gitti?
Alamadım.
Gidilmiyordu. <laughs> Hayvana bak. Hayvan.
Aynen, ne yapıyor orada?
<laughs> Hayvanı verdi, spor yapıyor.
Kaç oldu arkadaşlar? üç oldu değil mi arkadaşlar? Aa. Evet, üç oldu.
Hadi ayak.
Tamam arkadaşlar. Buradan böyle gidin arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen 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 geleceğim.
Uygar gidiyor arkadaşlar yeğenim yani. Arkadaşlar direkt gitmeyin. Şurada sandık anahtar olacak, sandık diyorum. Of, canı yandı mı? Dur, durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şöyle bunu kurtarın. Dördüncü ayımış. Ayımış.
Anne.
Arkadaşlar ondan sonra şöyle
Hadi ayağa gidelim artık arkadaşlar.
koca ayak en son arkadaşlar. Böyle gidin arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu satın alıyorsanız yere gitmeniz lazım.
Arkadaşlar size benim yaptığımı yapın.
Doğru arkadaşlar.
Böyle yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle yapmıştım sonraki bölümde.
Bakın arkadaşlar hiç sıkıntı yapmayın.
Doğru arkadaşlar böyle.
Bakın arkadaşlar bunu yerden şöyle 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 böyle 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 böyle.
Böyle.
Dur, yanlış yaptık.
Bak sonra da buradan oraya. Hani
Tamam arkadaşlar. Bak arkadaşlar ben yapamazsam ben yapamazsam oyun aileden ba- bakarsınız siz. Arkadaşlar oyun hale. Oyun hale benden iyi oynar çünkü.
arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Sese, sese gel. Çok komik bilmiyor.
Sese gel çocuğu bilirsiniz arkadaşlar.
Sese
Yaptım arkadaşlar. Zaten gördünüz nasıl yaptığımı. Tamam arkadaşlar.
şimdi hani bir şey vardı ya.
Onu kurtaracağız zaten.
Sonra
Arkadaşlar ben yüz yirmi beş altın yapıp geliyorum. Arkadaşlar yüz yirmi beş altın yaptıktan sonra böyle gitmeyin. Gidin böyle. Böyle gidin.
gitmeyin dedik.
Yanlışlıkla. Böyle gidin arkadaşlar.
Arkadaşlar şunları
Böyle gidin. Şunları öldürmene gerek yok. Şunun içine girin. Bitti. Sıra koca ev arkadaşlar.
al, gümüş aldı.
Anamı. Bekleyin arkadaşlar.
Gümüş aldı mı?
Bekleyin. Hepsi açık ya arkadaşlar. Böyle gidin arkadaşlar. Koca ayak için. Koca ayak.
Koca
Neredesin?
şuradan oraya.
Arkadaşlar. Uyarı. Arkadaşlar koca ayak bize vuramayacak çünkü biz modlu oynuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Boşa öyle dimdik durmayın.
Arkadaşlar bak bak oyuncak.
Öyle gizem oluyor. Öyle bir bak. Bakın arkadaş.
Hayır, o bir tane oluyor acı.
Arkadaşlar. İşte meşhur yeti. Şimdilik saldırıdan kaçalım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyin.
Aa, bu kaslı gibi.
Arkadaşlar biz bizde modlu olduğu için böyle. Siz böyle kaçın hadi yoksa arkadaşlar.
Ne?
Bak böyle kaçın arkadaşlar.
Arkadaşlar motor, motor.
Bak böyle kaçın arkadaşlar.
Büyük kas.
Uygar sen de konuş. Bak böyle olduktan sonra vurun. Dumanlara değmeyin ölürsünüz.
Hayır.
Toplara da değmeyin ölürsünüz.
Motor.
Böyle yapın arkadaşlar.
Diyebiliriz mi?
Hep öyle yapın biter arkadaşlar.
Ne yapıyor bu? Vuramıyor da bizi.
Hı hı.
Vuruyor değil mi? Sanki vuramıyor.
Ananı babana kamana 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 koko kobala koko.
Aa! Çok güçlü vurdu ki oradan üstüne uçtu.
Kamana. Evet.
Çok güçlü vurdu mu?
Arkadaşlar emin şey gerçek söyleyeyim yarın veya üç beş gün sonra çöl çöldeki bütün ayı, ayıları kurtarma videosu gelecek.
Arkadaşlar bak buraya arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
Şunu gördün mü? Orada biri vardı. Mordu. Bu işte bir tersliklik var gibi. Her neyse bu ayıyı kurtarma, kurtarmalı ve sonra Beybot çölüne araştırmalıyız. Ara hendini arada başladı. Belki Paintball filminde cevaplar bulabiliriz.
Öyle diyor.
Evet arkadaşlar. Ne varsa okuyun. Okuyabilirsiniz tabi. Hemen ha ha la bala go go go. Tamam arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.